Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Ali. Bugün sizlere Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının Milyoner oyununun 2019 sürümünü anlatacağım. 2023 versiyonu bende yok. Uygulama anlatımına geçmeden önce içeriklerimiz hakkında haberdar olabilmek için YouTube bildirimlerini açmayı, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi gelin anlatıma başlayalım.
Uygulama değiştirici, milyoner, etkin. Bilgiler, milyoner, oyna, düğme.
Uygulama bu arkadaşlar. Bilgilendirme ve oyna diye iki menü var. Bilgilendirme metninde oyunla alakalı kurallar bulunuyor. Önce oyunla alakalı kurallara bakalım.
Bilgilendirme, düğme, milyoner. Milyoner bilgi yarışması uygulaması ile karşınıza gelecek birbirinden zor sorulara cevap vererek büyük ödüle ulaşmaya çalışacaksınız. Her soru için 30 saniye süreniz bulunmaktadır. Sorular ilerledikçe daha zor hale gelecek. Bu doğrultuda da her sorudan kazanılan para ödülü artmaktadır. Not: uygulama eğlence amaçlı bilgi yarışması uygulamasıdır. Gerçek para ödülü yoktur. İyi eğlenceler. Metin alanı.
Duymuş olduğunuz üzere eğlence amaçlı bilgi yarışması oyunudur. Gerçek para ödülü yoktur. Sorular ilerledikçe zorlaşacak. Soru başında 30 saniye süre var gibi kurallarımız mevcut. Gelin şimdi oyna kısmına bakalım.
Back, geri düğmesi. Back. Oyna, düğme.
Oyna butonuna basmadan önce jokerler hakkında da bilgi vereyim. Telefon jokeri, yarı yarıya jokeri ve kişiye sorma jokerleri bulunuyor. Bir soruyu okudunuz, emin olamadığınız sorularda bunları kullanabilirsiniz. Telefon jokeri ve kişiye sorma jokerlerini kullandığınız zaman doğrudan doğru cevap işaretleniyor.
Yarı yarıya jokerinde ve gerçek yarışmada olduğu gibi yanlış iki seçenek eleniyor. Doğru cevapla bir yanlış cevap kalıyor. O şıkları gözden geçirerek hangisini işaretlemek istiyorsanız işaretleyebilirsiniz. Hadi gelin size şimdi oynak kısmında nasıl oyun oynanılıyor, doğru cevabı verince nasıl ses gelir, yanlış cevap verdiğinde veya zaman aşımı olduğunda ne oluyor, onları size göstereyim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, yanlış cevap verdiğimiz zaman veya zaman aşımına uğradığımız zaman düşünürken araya reklam girer. Bazen kapat butonu direkt karşımıza çıkar. Bazen İngilizce karşılığı olan close çıkar. Bazen de reklamı bitmesini bekleriz. Ondan sonra düğme diye okur. Oraya da iki sefer çift dokunduğumuz zaman kapatırız. Nadiren de olsa reklamları geçme imkanımız olmuyor. Onu da sonuna kadar dinlemek zorunda kalıyoruz. Uygulama değiştiriciden oyunu kapatıp geri açtığımız zaman sıfırdan devam edebiliyoruz. Yanlış cevap verdikten sonra oyna butonuna basmadan önce önceki turda ne kadar para ödülü aldıysak onu da görüntüleyebiliyoruz. Oyna butonuna bastığımız zaman da almış olduğumuz para ödülü sıfırlanıyor. Hadi gelin oyun nasıl oynanılıyor ona bakalım şimdi.
Oyna. Düğme. Progress. %50. Ödül 0. 27.
Ödül 0 diyor.
1. 20 eğik çiz. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Türkiye'nin başkenti. Mesela örnek olarak soru bu.
İstanbul. Düğme. Ankara. Düğme. Ankara. Soluk.
İşte doğru cevap verdiğimiz zaman bu ses çıkar.
İstimlak. Düğme. Tecrit. Terbiye. Derelerin aşırı yağışlarda taşarak yerleşim yerlerini basmaması için yapılan çalışma hangi kelimeyle ifade edilir? Terbiye, tecrit, istimlak, ıslah, ellicon, düğme, teamicon, düğme, kişiler. Teamiconu, soluk, kişiler.
Bunu da kişiyi sorma jokeri ile cevapladım.
Telefon icon. Düğme. Telefon. Teami 50, 40, 46, 43, 41. Kanuni Sultan Süleyman kaç yıl tahtta kalmış? 41, 40, 40, 40, 50. Teami, telefon icon. Telefon iconu. Soluk. Telefon.
Bu da telefon jokeri ile cevaplanmış şekli.
Teamiconu. So, 50 icon. Düğme. 50 iconu. Soluk. Süveyş kanalı. Panama. Düğme. Süveyş, Panama. Düğme. Panama. Soluk.
Bunu da yarı yarıya jokeriyle cevapladım arkadaşlar.
Kaybetme. Düğme. 50 iconu. Kaybetme. Kaybetme. Soluk. Reklam modu. Milyoner. World no, in, World of Wonders. Uygulama değiştirici. Milyoner. Etkin.
İşte yanlış cevap verdim son soruya. Bu şekilde de karşıma bir oyun reklamı karşıma çıktı arkadaşlar.
Kaydedici Pro. Etkin.
Reklama geçemiyorsak uygulama değiştirici ile oyunu kapatıp geri açacağız. Geçiyorsak da kapat, close veya düğme diyecek. Bunlardan hangisi karşısına çıkar? Ona basıp reklamı atlayıp oyuna devam edebilirsiniz arkadaşlar. O az önce çıkan ses de yanlış cevap verdiğimizde ve zaman aşımından dolayı, süre bitiminden dolayı karşımıza çıkar aynı ses. Zaman sona erdi diye uyarı verir ve biz de tamam butonuna basarak oyuna devam edebiliriz arkadaşlar. Benim milyoner anlatımım bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki anlatımda tekrar görüşmek üzere. Bir sürçülisan ettiysek affola. Tekrar başka bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimiz hakkında bilgi alabilmek için YouTube bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.